Bu bölümde tek bir söz her şeyi değiştiriyor, bu çocuk senden değil. Ve o andan itibaren geri dönüş yok. Kıskanmakta dengeler yıkılıyor, sırlar patlıyor, herkes kendi karanlığıyla yüzleşiyor. Bir yanda inkarla başlayan acı, diğer yanda gerçeğin boğucu ağırlığı. Halit için söylenen bu cümle yalnızca bir suçlama değil, geçmişten bugüne taşınan tüm yaraların yeniden kanaması demek. Yalan olsun diye edilen dualar, acıyı dindirmiyor, aksine daha da derinleştiriyor. İpler geriliyor, kontrol kayboluyor, herkes sınırlarını zorluyor. Mediha, Hidayet'le yaptığı görüşmeden sonra artık eski Mediha değil. Daha sert, daha kararlı ve çok daha tehlikeli. Attığı her adım bilinçli, söylediği her söz hesaplı. Bu kez geri çekilmek yok. Ortaya koyduğu oyun, sadece bir hesaplaşma değil, açık bir savaş ilanı. Ve tam bu kaosun ortasında, Cemal Paşazade'ye uzanan karanlık eller devreye giriyor. Sessizce hazırlanan bir suikast, beklenmedik isimleri ortaya çıkarıyor. Kimsenin tahmin etmediği şekilde, bu kirli planın arkasından Hidayet ve Mediha çıkıyor. Bir isim siliniyor, bir kader sona eriyor. Cemal'in ölümüyle birlikte Seniha için karanlık yeniden başlıyor. Baba figürü bir kez daha kayboluyor, yalnızlık kapıyı sertçe çalıyor. Ama bu sefer geçmişten farklı bir şey var. Seniha artık eskisi kadar savunmasız değil. Çünkü arkasında dimdik duran biri var, Cihan. Sessiz ama sarsılmaz bir güçle, Seniha'yı yalnız bırakmıyor. Ancak saldırılar durmuyor. Mediha ve Halit tüm güçleriyle Seniha'nın üzerine geliyor. Baskı artıyor, çember daralıyor. Ama Seniha geri adım atmıyor. Savcıyla işbirliği yapıyor, babasının katilini bulmak için tehlikeyi göze alıyor. Bu, bir intikam hikayesi değil, bu, ayakta kalma mücadelesi. Nur da bu savaşta tarafını seçiyor. Seniha'nın yanında duruyor ve yeniden gücünü kazanan Mediha'nın karşısına çıkıyor. İki güçlü kadın, iki farklı yol, tek bir gerçek, bu çatışmadan kimse yara almadan çıkmaya